Evet arkadaşlar, Umut Berk Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane seriye atılıyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Ne oldu? Neden uyandı? O kadar dünya yok oluyor. Bu daha yeni uyanıyor. Neyse arkadaşlar. Şu anda bizim neden iki canımız var? Her neyse. Şu anda saldırı tuşu B'ymiş. B artı A. Tamam. Tamam. Hoppala. Sonra ne yapacağız? Cisimleri almak için de arkadaşlar böyle B'ye basıyoruz gene. Lan. Aha, bir an yanlışlıkla bunu arı sandım ya. Bu minik bir tane civcivmiş. Ve arkadaşlar yeni serimize hoş geldiniz. Her neyse şimdi başlayalım. Şu altınları falan toplayalım. Kaplumbağa köyüne götürdüm. Gidelim. Kaplumbağa köyü iyidir. İnşallah onlar parazitlenmemiştir. Yani arıların mor balına yakalanmamıştır. Hadi bazıları yakalanmışsa da şey olmasındır. <sighs> Ha, her ayıyı kurtarmamız gerekiyormuş. Şöyle yapsak şöyle. Şimdi bu ne? Arkadaşlar bu ne? Aa. Neyse. Beleş alt. Bu ne? Lan. Her neyse. Kötü bir şey değildir. Hoppala. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kurtaracağım ayılardan bir tanesiyle başlayacağım. Hop. Tamam. Ben bunu neden kurtarayım ya? Neyse kurtaralım. İsmi ne acaba bunun? Her ayının bir ismi vardır sonuç olarak. Hop. Allah ya. Hadi tamam. DJ Pierre. Pierre. Lan. Altın madalyama. Hemencecik yapalım. Altın madalyayı. Evet şöyle başlayalım. Ayı bugün altın madalyayla açacağım.
Ah tamam. Oh be, sonunda. Evet arkadaşlar, altın madalyamızı aldık. Sonra gene şuradan gidelim. Bulmacalı bir puzzle var. Aa, ben gidemiyorum oraya, nasıl gideceğim? Bu kollar ne işe yarıyor? Hepsini aç aç. Dur bir saniye. Hoppala. Böyle mi olacak acaba? Ya arkadaşlar, biz bunları bence birlikte yapalım. İlk başta hepsini bir kurtaralım. Hoppala. Tamam. Hoppala. Tamam. Altın madalyaları arkadaşlar en sonda yapmak istiyorum. Mandalin. Yok, mandalina. Her neyse. Şöyle, şöyle gidelim. Lan bebek ayıyı mı kaçırdınız? Alalım. Aa lan öyle değilmiş. Ben burada yukarıya çıkıp şuraya taşı koyacakmışım ya. Öyleymiş. Her neyse. Bu ne? Bir tane tabela. Golem mağarası. Bizi de golem yaparlar mı acaba? Kaplumbağa golemi. Bize saldırmayacak değil mi? Saldırmasın. Saldırma, saldırma. Ben sana saldırayım. Bak sen bana değil, ben sana. Tamam. Çok da memnun olmuş gibi gözükmüyor. Bu kadar mıydı? Harika iş mi? Lan seni ben kurtarıyordum ha. Ben olmasaydım hiç kimse seni kurtarmayacaktı. Ayı köyüne geri dönüp başka bölgelere ayı arayabiliriz. Daha sonra Kaplumbağa köyüne geri döneceğiz. Ben çıkmak istemiyorum belki. Olamaz mı?
Şimdi. Lan hayır. Yeni mağara. Burada da boss'la savaşmayacağım herhalde. Hop. Bu arada ben bayağı bir alışmışım ha oyuna. Kaç tane ayı kurtardık? 6 mı? 8 tane ayı var. Şimdi şöyle yapsak. Kara sakal. Her neyse. Acaba sonraki şey ne? Sonraki ayı. Etraftaki tüm altınları toplayacağım, toplayacağım. Arkadaşlar bu altınlarla ne yapılıyor bu arada? Şurada falan altın var mı? Aha varmış. Var. Tamam. Lan. Gizli çıkartma. İyi. Gizli çıkartmaysa. Burası açılıyor muydu? Ben gittim o kadar. Şuradan çıktım. Boş boşuna çıkmışım. Sonraki ayı hangisi acaba? Bir bakalım mı şuradan? 6 dakikada mı? Niye 6 dakikada ki? 125 altın. Ve arkadaşlar 125 altın. Gidip açalım hemencecik. Açtım. Aa, altın madalya. Altın madalyayla açtım. Ve arkadaşlar Kaplumbağa Köyü'nü ilk videoda bitirdik. O zaman arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.